Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün pazar bir sabahı güzel bir poğaça tarifiyle geldim size. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Bir buçuk su bardağı sıcak suyum var. Bir bardak sütüm var. Bir çay bardağı tam dolu değil, bir bardak, parmak eksik sıvı yağım var. İki yemek kaşığı şekerim, bir yemek kaşığı kadar da tuzum var, mayam var arkadaşlar. Hemen malzemelerimi yoğurma kabımın içine alıyorum. Bir bardak sütümü aldı, suyumu aldım. Sütümü de aldım. Köy sütü olunca arkadaşlar biraz bekleyince kaymaklanıyor üzeri. Sıvı yağımı da aldım. Tuzumu, şekerimi. Bugün hava yağmurlu, nemli. Hemen nemlenmiş havamız. Mayamı da aldım. Şimdi hemen hamurumu yoğurmaya başlayalım. İki, iki bardak. Şöyle üç bardak. Dördüncüyü de aldım. Gerekirse biraz daha koyarız. Beş bardak alır tahminime göre. Evet, beş bardak unu da koydum. Hamurumu güzelce bir yoğuralım, mayalansın. Evet arkadaşlar, bir kaşık kadar şöyle biraz daha un alacağım. Elime yapıştı. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Hamurumun üzerini kapatayım. Tahminime göre yarım saatte mayalanır. Bugün biraz hava soğuk, yağmurlu. Yarım saati bulur. Yoksa sıcaklarda on on beş dakikada mayalanıyordu. Evet, şöyle kenarlarını da unlarını da aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı gördüğünüz gibi çok güzel mayası gelmiş. Hemen şimdi hamurumu eşit parçalara şöyle bölelim. Lastik gibi çok güzel olmuş. Hafif bir un atacağım masaya yapışmasın. Hemen şöyle biraz gazını alalım. Yanıma bıçak almamışım. Sizi fazla tutmak istemiyorum. Hemen şöyle beş parçaya böleceğim arkadaşlar hamurumu. Evet. Şöyle hamurlarımı eşit parçaya böldüm arkadaşlarım. Çok güzel bir tarif, böyle yumuşacık. Kat kat. Şu biraz küçük olmuş. Buna ilave edelim. Çok da fark etmez. O kadar küçüklük büyüklük de. Saplı merdanemi yeni aldım, dün kullanmıştık. Biraz böyle acemiliğim var ama hoşuma gitti yani kullanması. Şöyle küçük parçaları şekil vermesi kolay oluyor. Gördüğünüz gibi fazla inceltmeyeceğim. Çünkü mayalı hamur. Un koymak istemiyorum fazla. Evet arkadaşlar, kullandıkça eli insanın alışıyor merdaneye de. Evet, acemiliğim kalktı. Bakın çok güzel kullanması. Evet. Tabağımın üzerine bir tane poşet koydum.
Her zaman söylediğim gibi vita yağıdır arkadaşlarım yağım. Artık bu vita yağı diye diye inşallah vita yağı firmaları bana yağ gönderir. <laughs> Sürmesi de kolay. Hemen dışarıya, dolaptan dışarıya çıkarınca bir beş on dakika içinde hemen bu hale geliyor. Çabuk sürülüyor hamurlara. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Harika. Evet arkadaşlar, abone olmadıysanız tam zamanı. Şu anda olabilirsiniz. Olursanız beni çok memnun edersiniz. Şimdi sonuncu hamurumu da koydum. Üstüne en son yağlarız. Biraz hamurumu bu şekilde şöyle kapatayım üzerine. Biraz dinlensin. Yağ içinde soğusun. Donsun. Sertleşsin yani biraz. on dakika şöyle hamurum beklesin arkadaşlar. Hamurum bir on dakika dinlendi arkadaşlar. Dinlendikten sonra hemen şimdi hepsini beraber ters çevirdim. Oklava veya merdane yardımıyla hamurumu şöyle biraz incelteceğim. Üzerine un atıyorum. Şöyle yapayım ki kaymasın. Araları yağlı. Şöyle oklava ile yaparsanız kaymaz. Şöyle yapayım. Bakın. Açılmaya başladı hemen. Şu oklavayı sardım biraz. Hı hı. Biraz açayım arkadaşlar şöyle. Tekrar yağlayacağım. Evet arkadaşlar, bu katını da şöyle yağlayacağım.
Elimle yağlamak istedim. Biraz çabuk olsun. Evet arkadaşlar, hamurumun her yerini yağladım. Tekrar şöyle katlayacağım. Yine hafif şöyle bir yağ koyalım. Evet, şimdi hamurumu tekrar dikdörtgen şekilde açacağım arkadaşlar. Yine aynı kaymasın hamurum. Şöyle üzerine biraz bastırayım. Eğer zamanınız varsa bir beş dakikada böyle bekletirseniz güzel olur ama ben şimdi bekletmeyeceğim. Arkadaşım çaya bekliyor. Kısır yapmış. Oraya gideceğim. Şöyle dikdörtgen şekilde incelecek şekilde poğaça şekli verebileceğimiz şekle alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu açtım. Hemen şöyle tahminime göre dört şerit yapacağım. Kenarlarını da sayarsak beş olacak. Hemen şöyle dört sıra, pardon yanlış hesap ettim, dört sıra olacak. Aynı şekilde kare olacak şekilde hamurlarımı kesiyorum. Ama çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin. Hem kat kat, yumuşacık. Evet. Bakın katlarını şöyle kapatın. Şöyle yuvarlayalım. Dört tarafından tutun, şöyle yuvarlayalım. Katlar içinde kalsın. Bakın katlarına. Sanki açma börek gibi, açma poğaça gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini de hazırladım. Birkaç tane de kaldı, arttı. Onu da başka bir tepsiye koydum. Tepsi mayası gelmesi şart bütün mayalı hamurlarda. on dakika, on beş dakika, istediğiniz kadar, yarım saate kadar bile bekletebilirsiniz. Böyle üzeri kapalı şekilde beklesinler. Arkadaşlar hamurlarım bak gördüğünüz gibi gayet güzel kabarmış. Hemen bir tane yumurtanın sarısını üzerlerine süreceğim. Fırınıma vereceğim. yüz seksen derece fırınımı ısıttım. Şu anda ısınıyor. Evet arkadaşlar, şöyle makasın ucuyla hafif üzerini çıtlatacağım. Çok derine inmedim. Bıçakla da kesebilirsiniz. Makasla da, jiletle de istediğiniz gibi şöyle üzerlerine hafif bir çıtlatayım. Oradan katlarını daha güzel göreceğiz piştiği zaman. Üzerine susam dökeceğim. Susam gelmedi bir an için aklıma. Durakladım. Artık belirli bir yaştan sonra bayağı bir unutkanlık başlıyor. Evet. Hı hı. Fırınıma gönderiyorum. Arkadaşlar fırından sıcak sıcak poğaçalarım çıktı. Açma kıvamında çok güzel olmuşlar. Yumuşacık. Bakın. O kadar güzel oldu ki vallahi. Mis gibi. Kat kat içinde kaşarlarım da erimiş. Harika bir lezzet oldu. Aha. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.